Herkese merhaba. Bugün size bu seti tanıtıyorum. Head and Shoulders'ın Supreme serisi. Şu e, ünlü kadının adı neydi sarışın? Serenay Sarıkaya. Onun tanıttığı reklamlarında oynadığı set var ya, işte o set bu set. Ben saçlarım aşırı yağlı olduğu için bu seti aldım. E, ve sizinle şimdi bakın bayağı da kullandım. Yorumlarımı paylaşacağım. Öncelikle saç kreminden başlamak istiyorum. Yağlı bir saçım olduğu için saç kremi açıkçası benim saçımı daha da yağlandırdı diyebilirim. O yüzden saç kremini çok fazla kullanmadım. Hala dolu. Ee, saç kreminin vaat ettikleri e, nazikçe temizlenmiş ve beslenmiş. Tabii beslemek için kullanılıyor ama dediğim gibi saçlarımı daha kısa sürede yağlandırdığı için mantıken ben bunu kullanmadım. E, yalnız şöyle bir özelliği var, onu sevdim. Saçlarınızı dümdüz yapıyor. Sanki fönlü gibi yapıyor. Bu bence çok güzel bir özellik. Fönlü gibi saçları herkes sever bence. İpeksi bir e, görünüme kavuşuyor saçlar. O, o konuda bir e, kafanızda soru işareti kalmasın. Diğer ürün e, hepsinden önce kullanılan şu miseler su. Yani miseler şampuan, daha doğrusu miseler temizleyici. Biliyorsunuz miseler sular çok ünlü. E, cildimizde de kullanıyoruz. Bu da saçımız için. Ben bunu ciddi manada sevdim arkadaşlar, bu ürünü. Çünkü yağlı ya benim saçlarım, ne kadar e, yıkarsam yıkayayım böyle sanki tam temizleyemiyordum gibi oluyordu. Ama bu üründe silikon yok, koku yok. Gıcır gıcır yapıyor saçları. Tam anlamıyla gıcır gıcır yapıyor. Ama saçınız kuruysa mahveder. Çünkü saç diplerini bile kurutuyor. Onu söyleyeyim. Belki de ben saç diplerine bundan sonra e, krem sürsem daha iyi olabilir. Çünkü bu saç diplerinde ciddi kuruluk yapıyor. Onu söyleyeyim. Böyle küçük küçük kabuklanmalar yapıyor. Güya e, Head and Shoulders kepeğe karşıdır ama e, kurutuyor yani. Çünkü yağlanmayı önlemeyi vaat ettiği için mecburen kurutuyor. Biz de ne istesek yani ne istediğimiz belli değil, değil mi? Hem saçımız tertemiz olsun gıcır gıcır hem de kurumasın istiyoruz. Demek ki bu ikisini birlikte kullanarak bunu engelleyebiliriz. Ve klasik şampuana gelelim. Ee, arındırıcı ve besleyici şampuan. Bu şampuanı bu miseler e, temizleyiciden sonra kullanıyorsunuz. E, hani normalde mesela saçımız kirli olduğunda veya yağlı olduğunda köpürmez. Ama bunda öyle bir sıkıntı olmuyor. Çünkü e, zaten miseler temizleyici bir kere de tertemiz yapıyor saçı. Üstüne bir de şampuan kullandığınızda inanılmaz derecede köpürüyor ve bu benim çok hoşuma gitti. Çok az bir şey kullansanız bile köpürüyor. Şampuanınızın ömrünü uzatır. Yani şu miseler su aynı zamanda e, şampuanın daha uzun süre sizin dayanmasını, daha uzun süre gitmesini sağlar ve saçınızın daha uzun süre temiz, temiz kalmasını sağlıyor. Bunun da e, nazikçe temizlenmiş ve beslenmiş sloganı, argan yağlı. E, evet arkadaşlar, etkili. Yani onu söyleyeyim, set etkili. Özellikle yağlı saçlar için çok etkili. E, Kremi özetlemek gerekirse saçı besliyor ve dümdüz ipeksi bir hale sokuyor. Şu en sevdiğim oldu. Miseler temizleyici, gıcır gıcır bir saç ve saç derisi veriyor size. Şampuan da mis gibi kokuyor ve saçınızı yine tertemiz yapıyor. Ee, uzun vadede saçın yağlanmasını kesinlikle geciktiriyorlar. Özellikle şu ürün. Ben mesela bunları almasam dahi, şampuanla krem almasam dahi bundan sonra şu miseler temizleyiciyi kesinlikle alırım, devam ederim. Çünkü böyle bir temizlik yok yani. Her ne kadar saç diplerimi biraz kurutsa da benim için sorun değil. Benim için önemli olan saçımın güzelce temizlenmiş olması. Çünkü çok yağlı olduğu için saçım. Bu konuda kesinlikle bir numara diyebilirim. Şimdiye kadar kullandığım hiçbir ürüne benzemiyor şu miseler temizleyici. Mutlaka deneyin saçlarınız yağlıysa. Kuru, kuru saçlar için dediğim gibi uygun olmayabilir ama kuru saçlarda kremle birlikte desteklerse uygun olur diye düşünüyorum. Bu konuda söyleyeceklerim bu kadar. Ee, bu arada kaç liraya aldım? kırk liraya aldım Trendyol'dan bu seti. Bence gayet iyi fiyat üç ürün için. Ee, denenesi bir set. Sizin de eğer sorularınız falan varsa yorum kısmına bırakabilirsiniz. Dediğim gibi ben e, bir ürünü beğenirsem artılarıyla eksileriyle birlikte ifade ederim. Eleştiririm tam anlamıyla. Ben hiçbir şekilde bir ürünü e, tamamen övmek için bu yola çıkmam. Ha, kokusundan da bahsedelim. Kokusu da çok güzel. Onu da söyleyeyim kokuları. Şunun zaten kokusu yok. Kremle şampuanın kokusu mis gibi güzel. Kalıcı da bir kokusu var. Bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu beğen, beğenirseniz eğer çok mutlu olurum. Hoşça kalın diyorum. İyi günler.